Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Call of Duty Infinite Warfare'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son nereye kurtarmıştık? Bir hafta gecikmeli başladık. En son Venüs'ü kurtarmıştık.
Sir, Admiral Raines has designated primary target Saturn.
Evet, en son gördüğünüz Venüs'ü kurtardık.
Bridge has decrypted additional S D F fleet intel. New air-to-air targets of opportunity are now available.
Şimdi şu Venüs'ü kurtardık. En son Venüs'ü hallettik. Abi nereyi kurtaracağız? Şimdi dünyamızda sıkıntı var. Bak dünyamızda bir şey var.
Sir, mission's designated Jackal strikes are air-to-air combat.
Şimdi kaç tane bölgemiz var? Bak burada hikaye gereği şurada bir olay var. Ha, Operation Burn Water, sıcak sular. Şimdi ben diyorum ki hikaye dışı buraya gitmemiz gerekiyor ama hikaye dışı şu dünyamızı kurtaralım. Yani Mars'ı Mars'ı kurtardık diye hatırlıyorum. Aynen, Mars'ta şu an için bir şey belirti yok. Mars'ı kurtardık. Merkür'de bir sıkıntı yok. Güzel. Merkür sağlam. Ceres neresi bilmiyorum. Ceres, Ceres hangi olduğunu bilmiyorum. Eris, Eris'in de ismini bilmiyorum. İlk defa duyuyorum ya da İngilizcesini bilmiyorum. Abi ben dünyadan yanayım. İlk önce yakınları halledelim. Evet abi. Bunu seçiyorum ben. Yes.
SETDEF destroyers engaged a critical port operations outpost.
Tamam.
A squadron of friendlies is defending, but they need reinforcement. Let's deploy and disable those destroyers. We lose that outpost, we can't get resources into our lunar port.
Tamam. Hadi bakalım. Bunu boş ver. Tamam. Bundan da çık abi. Bizim silahlarımız güzel. Her zaman zırt pırt silah değiştirmenin bir anlamı yok. Hemen uçağımıza binelim. Evet.
Call. We're putting Rhett in the crossfire here.
Dünyayı kurtarma zamanı.
Dogfight.
Captain, Lieutenant, be advised.
Bu arada ses iyi.
Sato Jackals are taking heat. We're jumping directly into the fray.
Copy that. I'll need fire support from Retribution.
Aye, sir.
Scar one's tower advises caution due to stray debris.
Check.
Evet.
One one.
Scar ones, you're locked for go.
Roger.
Launch in three, one.
Ve go! Haydi bakalım. Yolculuk dünyaya başlasın. Bu arada videoyu durdurup beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayalım.
Port Ops outpost, twelve o'clock.
Hadi bakalım.
Multiple SETDEF capital ships.
Aga, olaylara bak.
Retribution, hit their destroyers with everything we've got. Scars, iron's hot, let's strike.
Enemy lock detected.
Gençler, dünyaya bakar mısınız? Çok güzel. Hop. Hop.
Bogey, one o'clock.
Nerede abi?
He's bugging out.
Tamam. Eyvah eyvah. Hop. Bu arada ben şeyi unutmuşum. Tuşları unutmuşum ya. Tamam.
Take out the Skelters!
Gel lan buraya. Sizlere ömür. Evet. Bir kişi daha tamam. Gel lan buraya. Hop.
Shoot down those Skelters, Raider! Focus on the Skelters!
Öldü o. Hop.
Targets right side.
Raider, keep hitting their Skelters!
O da tamam.
Enemy threat, nine o'clock. Enemy threat, twelve o'clock.
Eyvah.
Enemy threat, twelve o'clock.
Hop, o bitti. Hop.
Bogey, ten o'clock.
Tamam. O da tamam.
Need to take out more Skelters!
Countermeasures.
Patla lan! Heh.
Shoot down those skelters, Raider.
Şimdi oldu ya. Heh, füzeler tamam. Bitti onun işi.
Captain, picture is clear.
Hoppa.
Nice work, everyone. Got one ace left. Shoot that son of a bitch, Raider. I'll cover you.
Copy, I'll box him. Gator, what's your status?
Maintaining, sir.
You need help?
Negative. Stay in it, sir.
Hop.
Roger.
Allah. Nereye gitti?
Keep hunting that ace skelter.
Gitti. Güle güle.
Four missiles remaining.
Aldı mı lan? Vay anasını. Nerede ya?
Caution, damage. Two missiles remaining.
Don't think that ace is taken care of yet.
Nereye gittik? Bir dakika ya. Te- yönüm şaştı. Ha. Evet, buraya girme vakti.
Caution, damage.
Uf.
One missile remaining. Warning, critical damage.
Kaç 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 kaç.
Target's at eleven o'clock.
Missile supply available. Supply drone inbound.
Tamam.
Incoming. Warning, critical damage. Missiles ready. Five missiles remaining.
Gotta take care of that ace.
Missile loose.
Three missiles remaining.
Evet.
Keep hunting that ace skelter.
Gel. Gel, gir yörüngeme. Abi çok deli kaçıyor ya.
Fox out.
Gitti.
Two missiles remaining.
Güle güle. Hadi bay bay.
Got him, he's down.
Solid shot, one one.
Missile supply pod available.
Let's not leave brass on the chamber on this.
Supply drone inbound.
We can't lose that outpost.
Bu değil.
Let's sweep up.
Evet.
Second Fox.
Lay into that destroyer.
Barrel increasing. Three missiles remaining.
Shoot that destroyer!
Countermeasures.
Hayır, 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 hayır.
Warning, critical damage. Rockets available.
Tersim döndü.
Get the destroyer!
Buradan bir dakika.
Take out the destroyer!
Ha.
Missiles loose.
Barrel heat increasing.
Shoot that destroyer!
Kaç.
He's bugging out.
Çok yaklaştırmıyorlar ama yapma be.
Incoming missile. One missile remaining.
Hit their destroyer, Raider!
Flares away.
Barrel heat increasing. Missile supply pod available.
Biraz uzaklaş. Gene bir drone gelsin. Abi. Atmayın bana, atmayın. Dur. Havada uçan başka var mı? Var.
Shoot that destroyer!
Oo, burada da var.
Barrel heat increasing. Weapons overheated. Five missiles remaining.
Lay into that destroyer!
Bir tane aşağıda var, bir tane yukarıda var. Oh yavrum benim. Burası bayağı zorluymuş.
Fox out.
Weapons overheated. One missile remaining.
Shoot that destroyer!
Hoppa, bu bitti. Evet, biri halloldu. Şükür.
One more to go. Scars, direct fire on the remaining destroyer.
Şimdi o gösterdiği yerlere ateş etmemiz gerekiyor. Bunu çözdük abi.
Fox two from one.
Üü, üü.
Overheating.
Üstü kaynıyor abi. Bir dakika, biraz uzaklaş.
Take out the destroyer.
Şöyle biraz uzaklaş. Heh. Tamam, onu da patlatacağız, merak etme. Bir
Inbound.
bize bir drone gelsin. Gel bakalım. Bir yakıt ikmalimizi yapalım. Hı. Tamam mı? Yakıt ikmallerimiz tamam mı? Oh, wow. Hayırdır oğlum? Bize kim ateş etti ya?
Shoot that destroyer.
Şimdi bir tespit edelim.
Second box.
Şöyle bir tespit et abi. Hop.
Five missiles remaining.
Güzel. Güzel.
Four missiles remaining.
O da bitti. Bitti mi? Yok.
Three missiles remaining.
Tamam. Hoppa! Görev tamamdır.
Final destroyer is down.
Evet. Görev tamam.
Zone is clear of enemy aircraft.
Dünyayı kurtardık.
Station is secure.
Outpost is still in Allied hands.
Thanks to you, one four one.
We have some aces of our own up here.
Sure do.
Mission accomplished. Let's get off the X. Beaver, take us out.
Tower is set for shackles. Bridge out.
Evet. Return to Revision. Tamam. Dönelim abi. Hemen gemimize geri dönüyoruz.
This is one two. Scars on approach.
Jackals are clear for landing.
Hop, tamam.
Drone assist is ready when you are, Captain.
Gears out for drone.
Hadi bakalım.
Welcome back.
Dünyayı da kurtarmayı başardık. Hoppa. Operation the Safe Harbor. Başarım kazanıldı. Thanks out. İşte bu. Siz göremediniz. Tam bu kameranın olduğu yerde çıktı. Evet. Dünyamızı da sonunda.
There's our ace.
Ha ha ondan hadi.
Pipes have seen better days.
Aç bakalım kapıyı.
Captain has the con. Salvaging teams are finishing up now, sir.
Teşekkürler, teşekkürler gençler, teşekkürler.
Good work out there.
Evet, sıradaki bölüm. Dünya tamam. Venüs tamam. Mars'ta bir şey yok. Jüpiter var, Neptün var. Ben hikaye amaçlı
Sir, Operation Burnwater is On Saturn's moon
Şurada ne var? Burayı kabul etmek istiyorum. Bakalım. Tamam.
What's the target?
Saturn's moon Titan. It's home to a critical S D F fueling station. You'll land a transport outside their patrol perimeter with Marines to scout an L Z for reinforcements. Once those troops are on the surface, you'll take out their main fueling tower.
Tower's our aim point.
Affirmative. This strike will keep the enemy on the defensive and away from Earth. Captain, I'd be lying if I didn't admit I got the green eye for this one. I'd gear up and join you if I could. Top Cat out.
Hadi bakalım.
Set, go for drop.
Collision alarms up.
Away in three, two, one.
Oo.
Evaluation.
Bad shift. Accuracy point eight six.
Can you stay in the pocket, Gator?
Işık hızında gitmek bu oluyor demek ki. Bakın.
In the dust.
Nine to one, no.
Ten percent yes.
Hover on entry.
Three, two,
One.
Report.
Error margin point zero five. Good drop, Captain.
Nice flying, Gator.
Haydi bakalım.
Boats. Show the captain to the armory.
Yes, ma'am.
Evet kaptan, sizi takip edeyim diyeceğim ama değil. Bizim buradan çıkmamız mı gerekiyor? Bir bakayım şöyle. Oo, Jüpiter, Müpiter. Oy oy oy.
Raven two is up.
E, o zaman buradan çıkalım. Evet, geldim. Geldim geldim geldim.
Three decades since we've had troops on Titan, sir.
Trial by fire.
Cooking that fuel tower will go a long way with hearts and minds.
On board or back home?
Both, sir. Comms will most likely be intermittent. We're hoping for weak but readable.
We'll grin and bear it.
Give 'em hell, Captain. Follow me if you would, sir.
Evet. Takip ediyorum. Evet efendim. Burayı açmamı istiyorsunuz. Tabii ki hemen açıyorum.
Now your Mach one is seven hundred meters. Still be supersonic nine hundred.
Evet.
Only if you're full bore.
Cap, just getting these ground pounders gunned up for Titan.
Muster in five on the flight deck.
Sergeant, check.
I'll, I'll leave you be. Got some carbines to set up for you.
Thanks, Chief. You been down to Titan?
I have.
Ops?
No. Pops. Dad was a tank farmer. Worked the pipelines for about thirty years. Retired just before the S D F took it over.
Let's go give him hell.
You bet your ass. This has been a long time coming.
How are we executing?
Joint operation. You and me. Our copy.
Affirmative.
Affirmative.
Small team. We're invading a denied area.
Yeah, silver lining around that reticle is SecDef didn't ask permission then, and we're not asking permission now.
My jacks are already standing by.
You just do what you did at the gateway. We'll zip this place right up.
Proud to be of service, Sergeant.
Tamam.
Pride is one hundred percent bona fide bullshit, Reyes. You just make sure the mission comes first.
Copy that. Sure, the sergeant is well aware that the word proud is right in the Navy Creed.
I knew there was something I didn't like about you sons of bitches. That explains the white uniform and the submarines.
Submarines.
Yeah. Only the Navy could build a ship designed to sink.
Let's gear up and get evil.
Sure thing.
Hadi bakalım.
Yeah.
Evet.
Let's bring Ethan with us. I want him on the team.
He'll be glad to hear that. He has enormous respect for the Marines.
Uh, so he bloody should.
Ethan, you're up. Report to Raven two.
Prime some choice hardware for you, Commander.
Tamam abi, hazırız biz.
Headed to Titan, huh?
Tamam.
A shield to help you spot anything trying to sneak up on you.
Confirm load. Ne verdiyseniz onu almaya hazırız. Sıkıntımız yok.
Gears coming up. Man knows what he wants. Good luck, sir.
Evet. Yola koyulduk. Haydi bakalım. Oradan değil, buradan. Hop. Silahımız alındı. Elektrik silahı bu arada.
Pressure point's over. I can arrange for immediate death by slideshow for you.
Negatory, boss.
Evet kaptan.
Won't happen again.
Hazırız.
Just the men I was looking for.
Uçaklarımız da hazırsa yola
How we doing, boss?
Raven two is in the gate, but uh, be advised, that subsonic dragon to Titan's atmosphere.
çıkabiliriz. Haydi bakalım. Uçur bizi.
Who's piloting the transport?
Boggs. He'll set you down easy, but be prepared for a bumpy ride. You get airsick, Staff Sergeant?
Never.
<laughs> First time for everything. Transport's this way.
Form up! Let's go! Rock and stock! Keep it tight, Kashima. Gonna get choppy.
Not a problem, Sergeant.
Evet, hazırız.
Shame in liberating some lunch.
Got a nice aisle seat for you, sir. Captain side left, number one.
Teşekkürler kaptan. Kıyafetlerimizi giyiyoruz. Son kıyafetler.
Who's here?
Wrong op, metal man. Wait, stand down, stand down. Box with me. eight six the attitude, yeah? Pop a squat, soldier.
Yes, Staff Sergeant.
Evet, herkes yerini alsın.
Code one, Captain.
Go for launch, Boggs.
Aye, sir. Prepare for drop.
Haydi bakalım. Büyük bir kapışmaya gidiyoruz.
Five, four, three,
Three, two, one, go!
one. Clear. Hold tight, here it comes.
Temiz.
Like ice! Eyes on me! As far as Ethan goes, I will personally vouch for this ship's metal motherfucker! He's one of us! Ethan, what's the Navy's official policy for a gunfight?
Ses niye böyle yankılı yankılı geliyor, şey yapıyor, onu anlamadım yalnız.
Send in the Marines! As for you, Captain! You all right, Kashima?
Oh, a little dizzy, Sarge. Ten seconds to the D Z.
Get your breathers up!
Wow. Görevin adı Clear Water'dı galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Clear.
Temiz su kaynağına doğru gidiyoruz diye düşünüyorum.
Brooks, get the door.
Dediğim gibi İngilizcem kötü. Anlayabildiğim kadarıyla bu. Göremiyor muyuz? Yapma be.
Got to be crystal on the objective. We're dropping outside the refinery and hiking in to mark a landing zone for the assault team. Clear?
Okey. Wow. Oo, nasıl bir yer lan? Vay.
On me! Top of the ridge, let's go!
Let's go. Let's go da. Oğlum.
You're green to go, Boggs.
Check. I'm going home to Mama.
Anyone get that?
Meet us at the L Z.
Aa, gemi bizi bıraktı gidiyor. Aha.
Comms are gonna be spotty. This weather's shit.
Bu nasıl bir şey lan?
Squint and it almost looks like home.
It looks like it wasn't half bad.
I took a boat ride with my dad not too far from here.
Place has seen better days, that's for sure.
Why'd your dad come here?
Make a better life for himself and his family. Yeah, SetDef changed all that.
Refight?
Leave the sergeant alone, Ethan.
No, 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 I don't mind, Captain. Listen, mate, my dad pulled some triggers.
Hop.
thirty-second Armored.
Victory or death.
Hop.
<laughs> That's the one.
Evet.
Survived two plane crashes in the Battle for Deimos.
Apple didn't fall too far.
Not far enough. thirty-second was Army.
Yeah, well, I try not to hold it against him.
Oy! Düşeceğim sandım. Oo. Oo. Wow, wow. Bu nedir? Evet, Checkpoint Richard. Checkpoint'i aldık. Tam olarak burada kalacağım. Girmeyeceğim. Şöyle bir kapıdan bakayım. Oy, dur girelim lan içeri. Evet. Burada kalalım.
I got something.
Evet, burada kalalım gençler.
SETDEF invaded, turned it into a labor camp overnight. My old man made it out just in time.
Yeah, I don't think these folks were that lucky.
Tam konuşun. Şimdi o tarafa gittiğimde kesin hikayeyle alakalı bir şey olacak. Tam olarak burada kalıyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. İnanılmaz olaylar. Dünyayı kurtardık. Güzeldi. Evet, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı ve aynı zamanda bildirim çanını da açmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.